Tüm merak edilenleri anlatmak üzere ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Nevzat Selim Gökay bizimle birlikte efendim. Hoş, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun, çok teşekkürler. Robotik eklem e, cerrahisi nedir? Adı üstünde aslında biraz.
Evet, e, evet öyle. Robotik eklem cerrahisi aslında e, her geçen gün sağlık alanında hayatımıza giren yeni teknolojilerden bir tanesi e, diyebilirim. E, biz e, robotik sistemleri sağlıkta daha çok insandan kaynaklanan hataların e, azaltılması, engellenmesi, dolayısıyla komplikasyonların azaltılması, e, tedavi süresince ve tedavi sonrasında hasta konforunun arttırılması e, ve aynı zamanda tedavi sonrasında hastalarımızın en kısa sürede günlük hayata dönebilmelerini sağlamak için e, kullanmaktayız e, diyebilirim. Bu anlamda aslında eklem protezi cerrahisi oldukça e, başarılı bir tedavi yöntemidir. Uygun hastalarda doğru bir şekilde uygulandığında e, başarılıdır. Fakat e, yıllar içerisinde e, teknikten sonra, tedaviden sonra ortaya çıkan sıkıntıların çoğunun eklemin aslında mekaniğinin doğru anlaşılmamasından veya uygulama eksikliklerinden kaynaklandığının görülmesi sebebiyle e, bu ameliyatı daha doğru, daha hassas bir şekilde gerçekleştirmemizi sağlayacak bir takım cihazlar e, geliştirilmesi fikri ortaya atılmıştır. E, bu amaçla da robotik teknoloji bize protez cerrahisini çok hassas bir şekilde adeta kişiye özel e, gerçekleştirmemize olanak sağlayan bir teknolojidir diyebilirim.
Ne gibi sorunlar yaşanıyordu hocam mesela?
Yani şimdi her tedavi yönteminde olduğu gibi protez cerrahisinde de çeşitli komplikasyonlar hı hı. görülebilir. Bunlar genellikle protezin ekleme yerleştirilmesi esnasında e, teknik hatalardan, kusurlardan kaynaklanabilecek komplikasyonlar olabilir. E, robotik sistem bu e, eklemin bir e, biyomekaniği ve anatomisi hakkında bize çok detay bilgi verdiği için bütün bu planlamaları ameliyat öncesinde yapmamıza olanak sağlar. Bu sayede de bu tarz komplikasyonların önüne geçmemizi sağlar.
Böyle mesela şimdi gözümüzde canlandırmaya çalıştığımızda ameliyathanedeyiz. Siz bir e, işte kumandanın başındasınız, öyle midir hikaye peki?
Evet.
Bu da herhalde böyle.
Yani
Yani siz dışarıda durup işte bir robotun yaptığı bir ameliyattan bahsetmiyoruz herhalde.
evet. Evet, tabii ki de değil. Şimdi e, sistem aslında e, üç aşamadan oluşuyor. Birinci aşamasında biz ameliyat öncesinde ameliyatı planlıyoruz. Yani bir hastamıza robotik bir eklem protezi cerrahisini uygulamaya karar verdiğimizde tedavi süreci ameliyat öncesinde başlıyor.
Mesela kalça, öyle bir hikaye, bir senaryo yaratalım.
Mesela kalça, kalça protezi ameliyatı e, uygulamaya karar verdik ve bunu robotik uygulayacağımıza karar verdik.
Aynen.
Tedavi sürecini e, ameliyat öncesine başlatıyoruz. Biz kalçanın üç boyutlu bir modelini bilgisayar üzerinde e, birebir bir e, anatomik modelini bilgisayar üzerinde dijital ortamda oluşturuyoruz. Hı. Ve adeta Ameliyatın provasını ameliyat öncesinde bu model üzerinde yapıyoruz. Bu bize tabii ki de neyi sağlıyor? Hastanın anatomisi hakkında ameliyat öncesinde, ameliyatta dahi sahip olamayacağımız, göremeyeceğimiz pek çok anatomik detayı ameliyat öncesinde görmemize ve bunu demonstre etmemizi, denememize e, olanak sağlıyor. Bu sayede biz ameliyata çok daha hazır ve planlı bir şekilde giriyoruz. Ameliyata girdiğimizde sistemin bir avantajı bize eklemin biyomekaniği hakkında detaylı bir analiz yapıyor ve bir rapor sunuyor. Ve buna göre, yani bu rapora göre biz bu planladığımız protez cerrahisinin son şeklini yine bilgisayar, dijital ortamda yapıyoruz. Daha kemik yüzeylerine dokunmadan, herhangi bir işlem yapmadan biliyoruz ki o protez o pozisyonda hasta açısından, hastanın eklemi açısından en uygun şekilde fonksiyon göstereceği pozisyon. Ve son olarak üçüncü aşamada da bu bizim yaptığımız planlamayı robotik kol sayesinde hassas bir şekilde ve hatasız bir şekilde hastaya uyguluyoruz. Aslında üç aşamada özetleyecek olursak aynen bu şekilde.
Dünyada ve ülkemizdeki yaygınlığı peki hangi boyutta?
E, aslında e, bu protez cerrahisindeki e, ya da eklem cerrahisindeki teknolojik yöntemlerin kullanılmaya başlanması doksanlı yıllara kadar uzanıyor. Tabii o yıllardaki kullanılan teknoloji bugünkü teknolojiye göre oldukça ilkel e, denilebilir. E, bugün kullandığımız teknolojiyi, robotu ilk Amerika'da e, kullanmaya başlamışlar ve e, daha sonrasında eklemdeki kullanım yaygınlığının, yani kullanım alanının artmasıyla e, dünyada da hızlı bir şekilde yaygınlaşmış. E, bu yaygınlaşmasının en önemli sebebi bence sistemin güvenilirliği ve e, yüksek başarı oranı olduğunu düşünüyorum. Ben de e, ülkemizde yaklaşık yedi senedir e, robotik eklem protezi cerrahisi uyguluyorum.
Hı.
Son iki yıl içerisinde de ülkemizde de yaygınlaşmaya başladığını söyleyebilirim.
Hı. İlk sormam gereken soruyu fark ettim şimdi mesela. Hangi eklem e, müdahalelerinde e, kullanılabiliyor?
Şimdi aslında eklem cerrahisiyle e, uğraşan e, cerrahların en sık karşılaştığı hastalık e, halkımızın kireçlenme olarak bildiği eklem artrozları.
Hmm. Hı hı.
E, bu eklem artrozları ile bize e, müracaat eden hastalarımız ne yazık ki sıklıkla ilerleyen evre eklem rahatsızlığıyla bize geliyorlar ve e, en sık da tuttuğu eklemler kalça ve diz eklemleri.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla kalça ve diz eklemlerinde ileri kireçlenmesi olan ve bizim protez e, tedavisi endikasyonu koyduğumuz hastalarda uyguladığımız bir tedavi yöntemi robotik eklem cerrahisi.
Hı. Peki mesela hastalarınızın böyle endişesi, korkusu oluyor mu? Ee, ya da direkt bu istekle başvuranlar oluyor mu?
E, mutlaka
Şimdi artık hani bilgiye çok Yani bizim bile eriştiğimiz bilgiyle sizin bilginiz tabii ki bambaşka ama yani bunu bilerek gelenler çok oluyor mu?
e, Kesinlikle oluyor. Ee, özellikle son yıllarda buna karşı bir bilinç e, düzeyi de arttı.
Hı.
E, robotik teknik e, bu e, hastalarımızın endişelerinin giderilmesi açısından da e, gayet başarılı. Çünkü hastalarımız öncesinde yapılan bir planlamayla ameliyata gire, gireceklerini bildikleri için daha rahat, daha özgüvenle cerrahi sürecine başlıyorlar.
Hı hı. Ee, peki böyle mesela süreç nasıl işliyor? Ameliyattan, operasyondan sonra e, iyileşme süresi daha mı kısa oluyor eskiden yaptığınız ameliyatlara, daha eskiden demeyeyim ama robotik olmayan ameliyatlara oranla?
Evet, yani şöyle tabii pek çok avantajı var aslında tekniğin. Her yeni teknoloji gibi robotik eklem cerrahisi de hastalarımıza çeşitli avantajlar sunuyor.
Hı hı.
Ee, burada e, bizim aslında e, kalça ve diz açısından ayrı ayrı da değerlendirebiliriz bu soruyu.
İnceledim.
Ee, hani az önce programın başında söylediğim gibi e, en basiti, en önemli avantajı bizim için e, cerrahiye bağlı komplikasyonları en alt düzeye indirmesi. Yani bu bence zaten tek başına çok değerli. Kalça açısından baktığımızda mesela e, ameliyat sonrasındaki en önemli komplikasyonlardan bir tanesi eklem çıkığı. Neredeyse tamamen bu riski, bu komplikasyonu ortadan kaldırıyor. Ya da bacak boy eşitsizlikleri, e, hastanın aksamasının giderilmesi açısından da e, her iki kalçanın e, protez cerrahisini milimetre hassasiyetini dengelememizi sağlıyor. Diz açısından baktığımızda e, çok çeşitli implant çeşitliliği sunuyor bize. Bu sayede e, diz protezi hastaları uygulayacağımız hastaların çoğunda çok küçük bir yaradan, insizyondan ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. E, bu da tabii ki de o hastanın ekleminin, mekaniğinin normal bir şekilde çalışmasını ve dizin neredeyse tama yakın katlanmasına e, olanak sağlıyor. Şöyle özetleyecek olursam, e, hem kalça hem de diz ekleminde e, eklemin mekaniği ve anatomisi açısından protez cerrahisini en ideal e, şekilde, en küçük insizyonla, en az kanamaya e, yol açacak e, şekilde uygulamamıza olanak sağlayan ve e, implant ömrünün ve iyileşme süresinin, e, implant ömrünün uzun ve iyileşme süresinin kısa olmasını vaat eden bir e, teknik olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı. Yani böyle mesela aslında şöyle bir şey mi oluyor? Ben böyle gözümde canlandırmaya çalışıyorum çünkü. Ee, eskiden daha büyük e, kesikler mi diyorsunuz onlara aslında?
Evet, insizyon.
E, da, insizyonlardan yaptığınız bir operasyonken şimdi daha küçük e, insizyonlardan yapabiliyorsunuz.
İnsizyon. Evet.
Ya da işte onun, daha doğrusu o yaranın iyileşmesi daha e, kolay ve daha iyi oluyor herhalde büyük bir ihtimalle.
Kesinlikle. Biz normalde protez cerrahisinde bir takım kılavuzlar kullanıyoruz.
Vücudun. Hı hı.
Bu kılavuzları yerleştirebilmemiz için de daha uzun bir yara açmamız gerekebiliyor.
Farklı farklı yerlerden. Hı. Hı.
Ama şimdi bir robotik sistem kullandığınızda eklemin her yerini gözünüzde görmeniz de gerekmiyor.
Hı.
Sisteme olan o güveniniz arttıkça görmediğiniz yerleri de o sistemin sizi yönlendirmesiyle müdahale edebiliyorsunuz.
Hımm.
Ve bunu güvenli bir zonda yapıyorsunuz.
Hımm, nefis.
Yani sistem o güvenli zonun çıktığın, dışına çıktığında Kesinlikle sizin ilerlemenize izin vermiyor.
Daha önce müdahale edilmiş peki, yani robotik olmayan bir müdahaleyle, e, uygulama yapılmış herhangi bir rahatsızlığı tekrar iyileştirebiliyor musunuz?
Biz ona, yani protez açısından bakıyorsak biz ona revizyon cerrahisi diyoruz. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Buraya da geleceğiz ama henüz daha o noktada değiliz.
Ha, tamam.
Evet.
Peki, e, mesela eklem protezi ameliyatı olacak herhangi bir hastaya, e, ne demeniz gerekir? Yani, e, b-, bence konu, korkuları, endişeleri vardır herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet.
Benim yani çevremde, yakınımda da böyle bir rahatsızlığı, sıkıntısı olan kimse yok ama böyle, e, gördüğüm, duyduğum şeyler oluyor bazen. E, insanlar bir kere herhalde büyük bir ihtimalle bu tip, e, rahatsızlıkları biraz böyle yaşlanmanın belirtisi gibi görüyorlar. Yanlış mıyım?
Hı.
Biraz herhalde psikolojik olarak da çok fazla etkisi oluyor.
Evet.
Onları siz daha iyi bilirsiniz.
Ya aslında şöyle, ben hep hastalarıma da şunu söylüyorum. E, harekete bizim e, erken yaşlarda ihtiyacımız var.
Hı hı.
Eğer e, bu işte kireçlenme dediğimiz hastalık hastamızın hareketlerini, günlük aktivitelerini ve beklentilerini karşılay- karşılayamayacak düzeye geldiyse o zaman bir tedavi arayışı içerisine girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Burada protez cerrahisi gerçekten e, hastaların en temel e, e, aktivitesi olan hareketin sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilmesi açısından başarısı kanıtlanmış bir tedavi yöntemi. E, bu tedavinin de hassas bir şekilde ve ideal bir ortamda gerçekleştirilmesi bu tedavinin başarısı açısından ve implantın ömrü açısından önemli. Şunu net olarak söyleyebilirim ki e, robotik eklem protezi cerrahisi, protez cerrahisinin günümüzde en hassas, e, kişiye özel gerçekleştirilmesini sağlayan en gelişmiş teknolojidir.
Kesinlikle. Peki, e, operasyondan sonra nasıl bir süreç bekliyor? Her şey yolunda gitti.
Evet.
Yani her şeyi bir tarafa bırakıyoruz. Hiçbir endikasyon mu diyorsunuz? E, değil mi?
Hiçbir komplikasyon.
Doğru mu? Komplikasyon, pardon özür dilerim.
Evet.
Komplikasyon olmadı, yaşanmadı. Gayet iyi bir şekilde iyileşti doku.
Evet.
Hastaneden çıktıktan sonraki süreç nasıl?
Tabii. Yani aslında şöyle, bizim bir rutinimiz var artık.
Bir fizyoterapi, te-, fizik tedavi. Aha.
Yani bu e, bütün önlemlerimizi aldığımız için komplikasyonlar tabii ki de her zaman olası olmakla beraber e, böyle bir beklentimiz ve şeyimiz hiçbir zaman olmuyor. E, ameliyatın ertesi günü biz hastalarımızı kaldırıyoruz, ayağa kaldırıyoruz. Normal yürütüyoruz. Bir e, walker adını verdiğimiz sıklıkla bir değnek e, kullanıyoruz ve e, üçüncü günde, e, ameliyatın üçüncü günde hastaları evlerine yürüyerek taburcu ediyoruz.
Yürüteçle. Hı.
Tedavi sonrasında tabii hastanın yaşı, e, ameliyat öncesindeki e, hastalığının süresi, e, eklemindeki hareket kısıtlılığı, ameliyat öncesindeki hareket kısıtlılığı, eşlik eden hastalıkları hastanın ameliyat sonrasındaki rehabilitasyonunu değiştiren, etkileyen faktörler. Ama kabaca söyleyecek olursam yaklaşık üç haftayla altı hafta arasında biz bütün değnekleri bırakıp hastalarımızı günlük yaşantılara dönmesini bekliyoruz. Bununla ilgili de hastalarımıza ya evlerinde yapacakları bir takım e, egzersizler ya da işte kliniğimizde fizyoterapistlerimiz eş, eşliğinde yapacakları Bir takım e, çalışmalarla biz de bu sürece destek oluyoruz.
Hı. Ee, peki mesela rejiden bir soru geldi. Yaş sınırı var mı?
Evet, erken yaşlar mı, geç yaşlar mı? Hangi anlamda?
Her iki taraftan da sordum o zaman ben size.
Evet, yani şimdi şöyle söyleyeyim, aslında tabii ki de e, artroz hastaları bize sıklıkla ilerleyen yaşlarda geliyorlar. Fakat e, giderek bu robotik eklem cerrahisinde gelişmesiyle beraber giderek daha erken yaşlarda da e, biz protez cerrahisini e, hastalarımıza uygulamaya başladık. Hani örnek anlamında benim en erken uyguladığım e, mesela kalça protezi hastası yirmili yaşlarında, literatürde daha genç yaşlarda hastalarda bulunmakta.
Yaşlar.
Şimdi biz hastaya daha uygun, daha düzgün bir implant yerleşimi sağladığımız için de implantın ömrü açısından da biraz daha rahatız. O yüzden daha genç yaşlarda da e, protez tedavilerini e, rahatlıkla uygulayabiliyoruz.
Kesin ama mesela kemik gelişiminin herhalde bir yaşının da çok etkisi olsa gerek diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Yani şöyle, zaten gelişim çağı, hani çocukluk döneminde böyle bir cerrahi kesinlikle uygulamıyoruz.
Tamamlanmış onun.
E, ya artık bizim eklemimizin, kemiklerimizin tamamen olgunlaşmış, e, o erişkin haline ulaşmış olması gerekiyor. İlerleyen yaşlar açısından baktığımızda da bizim için önemli olan hastanın e, e, nüfus yaşından ziyade biyolojik yaşı. Eğer ki e, o kişi seksen yaşında da olsa, belki daha yaşlı hastalarım da var. Revizyon yaptığım hastalarım var doksanlı yaşlarda. E, eğer ki bir aktivite beklentisi, e, bir hareket e, isteği, böyle bir şey varsa mutlaka bunu bizim bu talebi karşılamamız gerekiyor. Hastanın yaşı ne olursa olsun.
Hı, tamam. Çok çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, hem aktardığınız bilgiler için hem de sorularımıza katlandığınız için. Çünkü hiç hakim olmadığımız bir konu bizim ama herhalde büyük bir ihtimalle bu konuda sıkıntı yaşayan insanların çok iyi bildikleri, araştırdıkları e, ve başvurdukları da bir yöntem aynı zamanda.
Evet, evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Beni hastalarımı ve sizleri bilgilendirme şansını sağladığınız için, davet ettiğiniz için.
<chuckles> Sağ olun, çok mersi. Teşekkürler.